Yılmaz Silah'tan herkese sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, biraz önce de gördünüz, biliyorsunuz ee, bir kutu açılımı yapmıştık Kılıç iki bin Lite'la ilgili. Ee, kendimize hayırlı olsun demiştik. Titanyum kaplama yapacaktık. Altın parçacıklıydı. Şimdi hepsini biz e, tevsiyesini yaptım. Titanyumunu kapladım. E, şimdi bir toplayalım. Topladıktan sonra da biraz da muhabbet ederiz. Bundan sonra da bir atış videosu yapacağız. Kılıç iki bin Light, P sekiz D, Gen iki birkaç tabancayla nasipse bir video daha çekeceğiz. Ee, yeni bir şarjörlerimiz var. Ee, onunla ilgili bir, size sürprizim var. Ee, bir bayilik aldık Trakya bölgesinin. Ee, şarjör bayiliği, işte kapasite arttırıcı falan filan. Ee, onların testini bizzat kendim yapacağım. Kendi silahlarımla yapacağım şarjörlerini. Ee, onunla ilgili bir videoda çekeceğiz. Evet, şimdi ne yapalım? Ee, bir toplamaya başlayalım silahımızı. Ufak ufak bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Hadi hep beraber toplamaya başlayalım. Evet, şimdi gez arpacını nasıl taktığımızla ilgili arkadaşlar sürekli soru soruyordu. Şimdi onu tarif edeyim. Önce buradan başlayalım. Önce silahımızın gövdesini mengeneye takıyoruz. Arpacığımızı düşürmezsek tabii ucundan tutturuyoruz. Sonra bakın şöyle bir pin. Pirinç ya da sarı diyeyim ben size. Bununla çakmanız lazım, yoksa çizersiniz. Bunu iyice oturttuktan sonra bir kontrolünü yapın. Deliği deliğe denk gelmiş mi? Bak gelmemiş. Muhtemelen ya fazla çaktık ya da az çaktık. Evet. Evet, şimdi oturdu. Bu hiçbir şekilde Silahımızı çizmez. Deliğimizi kontrol edelim. Pimi çakacağımız için içinde yamulmasın. Şimdi bu pimi de çakmak tabi biraz <clears throat> meşakkatli bir iş. Önce şunu şöyle bir yamuk karga burunuyla üstüne getiriyoruz. Hafif takıyoruz. Sonra pimle çakıyoruz. Bu tamam. Kontrol ediyoruz. Arkadan çıkmamış. Gelelim gezi arpacığı sırayla takmaya. Bunun sağdan sola, soldan sağsı var. Onu iyice analiz etmeniz lazım. Önce tutturuyoruz. Sonra gene yavaş yavaş incitmeden çakıyoruz. Şimdi benim eğilmem lazım. Çünkü gövde tarafına geliyoruz. Evet, şimdi bunun videolarda, yorumlarda sıfırlama nasıl yapıyorsun abi diyecekler. Bu da bizim yani göz aşinalığı mı dersiniz, el alışkanlığı mı dersiniz? Onu evet. Şimdi şöyle göstereyim, bakın hiçbir şekilde çizilme ya da boya atma yok. Evet, gez arpacımızı taktık. Şimdi gövdeye devam edelim. Gelelim şimdi alt gövdeye. Şimdi üst sürgü tutucunun e, yayını bir takalım.
Tabii video çekerken de böyle hani bir şey yaparken biri sizi izlerken eliniz ayağınıza dolaşır ya. Benim de hala aynı duygular içerisindeyim. Yani şu anda sanki beni izliyormuşsunuz gibi geliyor. Şimdi benim tahta pim çıkarıcım nerede? Burada. Bunu en kolay böyle yaparız. Evet, şimdi bunu taktık. Gelelim şöyle şarjör çıkarma mandalına. Tabii yağlayalım. Şimdi bunu taktık. Şunu oturtturacağız. Şuradan pimini ileri ittireceğiz. Ve bu tamam. Şimdi bizim şeyimiz nerede galiba bunun? Tetiğimizi takalım. Şimdi tetik pimimizi biraz çakmamız lazım. Önce şunu biraz elde tutalım, çakalım. Ondan sonra deliğini ayarlayalım. Tamam. Şimdi bunu az bir şey geri yerine oturtacağız. Tamam. Şimdi bunun tetik yayını gene mengeneye takmam lazım. Bunu mengeneye de takayım, geliyorum. Evet, hafif tutturduktan sonra pimizi çakalım. Tamam. Şimdi horozumuzu sıra geldi.
Şimdi gene pimimizi bir oturtturalım. Düz tarafına bir bakalım önce. Tabi bunların hepsini aslında ben mengenede yapmam lazım normalde de. Şimdi burada yaptığım için hem yayı ittir hem deliği tuttur. Biraz zorlanıyoruz tabi. O yüzden ne yapacağız? Şöyle kılavuz alacağız. Tutturduktan sonra hafif çakacağız. Evet, şimdi geldik tetik tertip, e, emniyet tertibatını takmaya. Bir dakika, bir şey denemem lazım. Hmm. Şimdi bu parçaları ben değiştirmiştim. Şimdi öbür parçasını getiriyorum. Evet, şimdi bunlar altın kaplama olan parçaları. Bu P sekiz L'nin, bunu artık bir daha kaplayacağız. Altın parça olduğu için yanlış şeyi kaplamışız. Olsun, olur. O da titanyum gibi duruyor ama ben onu değiştireceğim tabii. O da apayrı bir şey. Şimdi şuraya bir damla daha yağ koyalım. Kabzelerimizi, yeni kabzelerimizi takalım.
Evet. Şimdi namlumuzu takalım. Ve toparladık. Evet arkadaşlar, tabancamızı bitirdik. Daha doğrusu tabancamı bitirdim diyelim. Ee, şimdi bir son halini bir görelim. Sonra burada daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Hatta size şarjörlerle ilgili şimdiden bir ufak bir şey yapacağım. Ee, ne derler ona? Ee, ufak bir tüyo vereceğim. Ondan sonra ikinci videomuz, atış videomuzda e, şarjörlerle ilgili de size tanıtım yapacağım. Evet, şimdi e, önce bir ilk halini görelim. Sonra e, silahlarımızı biliyorsunuz kapladıktan sonra biz test atışı yapıyoruz. Test atışımızı da peşinden görelim. Son hali test atışı, sonra buradayız. Evet, şimdi silahımızın test atışını yapıyoruz. Deneme atışı, yani e, kapladıktan sonra her zamanki yaptığımız atış. Evet, son halini gördünüz. Test atışımızı da gördünüz. Bir beş tane mermi e, yaktık. Bir kontrollerini sağladık. Şöyle sesini de duydurayım size. Şimdi tabancamız bu. Biliyorsunuz titanyum kapladık parçalarını. Bununla e, fabrikasyon altın kaplamalarda namlu altın gelmiyordu. Biz titanyuma çevirdik onu.
Şöyle tüm her şeyle arka iğne kapağına kadar. Tabi şarjörü şu anda bu dolu. Bunu ilk defa e, sizin yanınızda belime takacağım için e, daha ilk mermiyi burada yaktık. Daha sıfır aldım biliyorsunuz, hiç mermi bile atmadan kaplamasını yaptım. Şimdi bu boş şarjörümüz. Bunu takalım. Şimdi boş şarjörümüzde böyle biliyorsunuz klasik on beşli on yedili şarjörlerimiz var. Videosunu çekeceğimiz şarjörler ve kapasite artırıcıları şunlar. Yani takınca ne oluyor? Şöyle yani komple yaklaşık on yedi artı üç desek yirmi. Yani on dokuz artı bir, yirmi artı bir gibi gibi olacak. Ee, bu şarjörlerin testini bizzat kendim yapacağım. Ee, tabi bunların hepsi garantili. Ondan yana sıkıntımız yok. C Z yetmiş beşlerde, sarsılmazlarda, ondan sonra Yavuz on altı, F doksan ikilerde, ıvır zıvırlarda hepsinde var. Ee, onu öbür videomuzda saklayalım. Evet. Tabancamla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ee, nasıl oldu? Beğendiniz mi? Rengini, e, yani kabzesini, ne bileyim herhangi bir şeyini sizinle de e, sevincimi ve şeyimi paylaşmak istedim. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada abone olup paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Ee, ama güzel oldu. Çok sevdim ya. Bir de atış videosu çekeceğiz. Bakalım bir grupmanımız nasıl. Tabii bunun gez arpacığını ben ayarladım. Ama gene de bir testlerde bir daha denemem lazım. Biraz daha sıfırlayabiliriz belki. Belki sıfırdır ama bakacağız. Evet, abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.